Ve şimdi golü bir kez daha izleyelim. Aslında kafa vuruşu için kolay bir pozisyon değil ama buna rağmen topu ağlara göndermeyi başarıyor.
Normal sürenin sonuna doğru eşitliği bozmayı başardılar.
Manchester City taraftarları takımlarının arkasında ve bir gol bularak skora dengeyi getirebileceklerine inanıyorlar.
Van Dijk. Olacak iş değil. Kaleci kendi kalesine gol atıyor. Ve skor 2-2'ye geliyor. Çok uzak mesafe ve maçın son düdüğü çalıyor. Bu lig karşılaşmasında takımlar sahadan beraberlikle ayrılıyor.
Güzel bir mücadele verdiler ama kazanan taraf çıkmadı. Beraberliğin adil bir sonuç olduğuna inanıyorum.
Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugün harika bir Premier Lig maçıyla karşınızdayız. Arsenal, Arsenal'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Ödegaard kaleye bir şut ve gol! Maçın henüz başındayken öne geçiyorlar. Ve ilk gol atıldı. 1-0. Trossard. Ödegaard bu pası kesmeyi başarıyor. Top dışarı çıkıyor. Arsenal taç atışı kazanıyor. Rice. Gyökeres topu alıyor. Zubimendi topla buluşuyor. Topu alan Rice. Rice mutlak gol pozisyonunda. Bu müdahaleyle top dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu. David Raya bu topta son derece rahat. Jurrien Timber. Saka topu alıyor. Topu kazanmak için müdahalesini yaptı. Hakem faulü veriyor. Arsenal serbest vuruş kullanacak. Gyökeres. Saliba. Rice. Ve Trossard topu aldı. Rice. Rakibin topunu uzaklaştırıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve Arsenal'e serbest vuruşu verdi. Zubimendi. Ve müdahale etkili. Gyökeres. Ödegaard. Trossard. Gyökeres. Arsenal top kaybı yapıyor. Arsenal atak yapıyor. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Ödegaard. Topu alan Gyökeres. Arsenal topu kaybediyor. En az 3 dakikalık duraklama oynanacak. Arsenal bu köşe vuruşundan farkı 2'ye çıkarma şansı elde edebilir. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Ve ikinci 45 dakika başlıyor. Arsenal ilk 45 dakikayı bir gol farklı önde kapatmıştı. Saka, Rice, Trossard, Ödegaard golle burun buruna ve top ağlarda. Arsenal farkı ikiye çıkaran golü buluyor ve büyük bir sevinç yaşıyor. Saka, top oyun alanını terk ediyor. Arsenal taç kullanacak. Trossard, topu alan Gyökeres. Gyökeres. Trossard. Mücadelede normal sürenin son 30 dakikasına giriyoruz. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Ödegaard hiç risk almadı ve topu uzaklaştırdı. Harika bir müdahale ve top taca çıktı. Ödegaard. Topla birlikte ilerlemeyi tercih etti. Gyökeres. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Trossard vuracak gibi. Saka. Ve normal sürede son 10 dakika. Saliba harika bir zamanlamayla topu rakibinden alıyor. Saka golle burun buruna. Tehlikeyi savuşturuyor. Arsenal iki oyuncu değişikliği yapıyor. Trossard. Duraklama süresi en az 3 dakika olacak. Gyökeres için şut şansı. Rakibin baskısı gelince bu topu alıyor. Ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor.